Sahi gayretiyle, ahlakıyla, edebiyle üstadının vermiş olduğu evrakını yapar, seyri sülûkünü tamamlar. Buna da velayet nuruyla Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o velayet nuruyla nurlandırır. Şeytan, nefis bunlara zarar veremez. Başkasına zarar verdiği zaman da hemen derhal izale eder. Bu mürşid-i kamillerde olan vasıflar neler? Bunlar da iyi öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl zahiren elimiz varsa manevi el de var. Nasıl zahiri gözümüz varsa manevi basiret gözü de var. Nasıl lisanımız varsa manevi lisan da var. Ses var. Nasıl kulağımız varsa zahiren manevi kulak da var. Nasıl zahiren burnumuz varsa manevi burun da var, kokuyu alan. Nasıl zahiri ayağımız varsa manevi ayak da var. Nasıl zahiri vücudumuz varsa manevi vücudu da var. Kimlerin? İşte bu mürşidi kamillerde olur, nakıslarda olmaz. Nakıs olan insanlarda aynen frankas ayarı gibi yüz kişiyi irşad edecekse yüz kişilik kapasitesi olur. Bin kişiyi irşad ederse bin kişilik olur. Ama mürşid-i kamillerin bir dervişi mağripte, bir dervişi maşrikte, dünyanın hangi bir yerinde olursa olsun rabıta yaptığı zaman rabıtasında görünür. Eğer bir kötülük yaptığı zaman rüyasında, halinde ne yapar ona? İkaz ve irşatta bulunur. Kimler? İşte mürşid-i kamiller. Ne yazık ki şimdi bu memleketimizde, Türkiye'mizde iki tane sapık, Allah-u Teala onları zelil etti. Ne yazık ki onların kurulmalarında tarikat-ı âliyenin yüceldiğini, mecliste sakalların, saf insanların olduğunu gördüler. Ehli tasavvufun bunları desteklediğini anladılar. Bunların yolunu keselim diye birkaç sapık insanların etrafına ajanlar göndererek onları galeyana getirdiler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin katiyen saçı örgülü değildi. Şimdi görüyorsunuz sizin burada Avrupa'da da örgülü örgülü insanlar var. Kızlar da erkekler de. Sakalları uzun, saçları arkasına gelmiş, onlar kimi örgülü kimine bilmem. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri'nin yanında sakalından şöyle tutuyor. Ya Ömer, Bir karça. Bundan fazlasını kesin. Nasraniler, Yahudiler gibi uzun yapmayınız. Kazıtıp da Mecusiler gibi de olmayınız diyor. Hazreti Ayşe-i Sıddıka anamızdan da bu hadis-i şerif var. Hazreti Ali el-Murtaza'da, Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nde, diğer mübarek zatlarda aynı bu şekilde ne yapıyor? Ölçüyü bildiriyor. Bunlar ölçüyü kaçırmış insanlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ancak Mekke fethinde ana memleketi olduğu için siyah cübbe, siyah sarık, siyah takka giydi. Memleketime kılıçla gidiyorum, kendi kavmimi kendim kılıçla esaret altına alacağım diye böyle hüzünlendi. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri de elhamdülillah hiç kan dökülmeden hepsi de Müslüman oldular. Öyle ki burada ahlak-ı hamide ortaya çıkıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi, karnını yaran, burnunu kesen, kulaklarını kesen, diğer aletlerini kesen o Vahşi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hemen bağrına basıyor. Ya Resulallah, kafirken müminlerin en kuvvetlisini şehit ettim. Beni affet. Şimdi ise Allah için, kafirler için çalışacağım, Müslüman olarak dedi. Hindi kadın, Ebu Süfyan'ın ailesi, Hazreti Muhammed Mustafa'yı da böyle parça parça edeceğim. Ciğerlerini aldı, seni de böyle yapacağım ya Muhammed diyen bir kadın. Hem Vahşi'ye para veren, hem amcasının burnunu, kulağını, diğer yerlerini kestiren bir kadıncağız. O da geldi, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şu ahlaka bak. Derhal onları bağrına bastı. Yalnız gözüme gözükme, amcam Hamza gözümün önüne geliyor dedi. Bu kadar söylemesinden Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ey Habibim Ahmet, Resulüm Muhammed, seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Rahmetini ondan niye esirgedin?
Amcası Abbas radıyallahu anh Hazretleri hanımına söylüyor ve o Hindi kadının ümmi olan Habibe ismindeki en evvel Müslüman olan kocasıyla Habeşistan'a hicret eden o annemizi nikahı altına almak istiyor. Onlar da veriyor ve kaynanası oluyor, bağrına basıyor. Şu rahmete bak, şu ahlaka bak.